Evet arkadaşlar, testlerde devam ediyoruz. E, şey devam ediyoruz bu arada, ben göstereyim. K D F Fen bilimlerine. Görsel verilen canlıların ortak özelliği nedir? Işık kaynağı olmaları. Arkadaşlar şimdi bakalım. İlk bir şeye bakalım. Bakın çekirgenin arkasında ışık şeyi var. Kurbağa ışık yayıyor mu? Hayır. O zaman uzaklaştıralım. Şöyle şöyle şöyle. Devam. Işık kaynağı değildir. Çok hızlı hareket eder. eder. Suda iki, suda sadece bu yaşar, bu yaşamaz. Haberiniz olsun. Durun bir dakika. Evet arkadaşlar, geldim. Işık kaynakları eşleştirmeleri hangisi yanlıştır? Trafik lambaları yapay ışık kaynağı. Doğru. Bazı kurbağalar yapay ışık kaynağı değildir. Bazı kurbağalar ışık yakıyordur ama yapay ışık kaynağı olamazlar. Çünkü kurbağalar yapay değil. Şurada var mesela.